Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün saklambaç oynayacağız ama iki kişi. Bunun 3 kişiyle gelmesi istiyorsanız bu videoya istediğiniz kadar like atın, işte like istemiyorum. Yanımda Ahmet var. Yine duyabilirsin sesini.
Evet. Benim sesim geliyormuş bu arada. Ben videoyu izledim ya.
Aynen geliyor.
Ben Crow alacağım abi.
Ya 2000 göl yapma, ara mağarası yap, ara mağarası. Değil al.
Ara mağarası. Abi Crow'luk map değil abi. Bir kere 2000 göl olsun.
Tamam, 2000 göl, 2000 göl nasıl bir şey ya? Bu ne lan?
Böyle sular var, bir şeyler var. Çarpması koymuşlar. Oraya çitleri koymuşlar o kadar.
Şimdi benim ne aldığımı söylemeyeceğim.
1-2. Ben ne aldım biliyor zaten artık ezberledi. Benim en iyi oynadığım karakter.
Acaba kim? Crow mu?
Ben en iyi neyi oynarım?
Crow mu? Piper mı?
Ne Crow. Evet Crow bu arada. Ciddiyim.
Ne yapayım?
Seviyorum da yani.
<laughs> Ne yapayım abi Crow'u iyi oynuyorsam?
Tamam. Abi. Oo. Tamam abi.
Botlara ölen maldır.
Dur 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 dur.
Botlara ölen maldır.
Aynen.
<laughs>
Uf. Tamam çok iyi o zaman.
İkisi abi bu arada botu öleceğim.
Ölebilirsin.
Gazı ölecektim.
Ben kurtardım kendimi.
Gazı ölecektim abi.
Ben kaçtım kurtardım kendime. Sen ne yapıyorsan yap oradan. Kaç kaç kaç.
As. Oley. Kaçıyorum zıplaya.
Oyalıyorum oyalıyorum. Çaktırma oyalıyorum. Öldürdüm.
Boom.
Öldü öldü de arkanda bir şey var. Kaç kaç. Bırak Barley'e gitsin. Abi kaç.
<laughs> Lan öldür.
Of. Öleceğim.
<laughs> Ya abi malım.
Beni izle boş ver beni izle. Ne yapıyorsun abi?
İzliyorum.
Nerede? Bu ki. Ha.
Bu arada önceki videomuza 19.500 abone. 19, bir dakika lan. 19.500 abonelik bir kanal yorum yaptı. Oradan buna selam olsun. Çok teşekkür ederiz, değil mi?
Hı hı. Tabii ki de.
Adam 20.000 aboneye yaklaştı. Ona da bir abone olursunuz artık yani. Şimdi şu karakteri alıyoruz. Ahmet görmesin. Videodakiler görsün.
Yok canlı yayın açsaydın kanka.
Ne? Canlı yayın açsaydım. He. Bekle açayım.
Evet.
Emojiler geldi. Bibi sakızını patlata patlata.
İstedi şu an yalan.
Abi kaç vuruyorum ben acaba ya? Şöyle Lux. Lux. Sen aman ya.
Tamam abi tamam kaç. Sen ne aldığını gördüm. Abi,
Arkadaşlar Ahmet'e videonun 3. 3-15 dakikasında çok yaşa demeyi unutmayın yorumlarda. <laughs>
bot bot.
Tamam, çok boş yaptık. Bak boş yaptığımız için konuşamadım.
Kaç. Kill çalıyor, kill çalıyor.
Konuşamadım. Boş yaptığımız için. İçiz ne ya? Boş yaptığımız için. Konuşamıyorum bir dakika. Boş yaptığımız için ölüyorduk. Evet, bu kadar.
Dur ben söyleyeyim de oynarız.
Arkadaşlar bugün efsane komik bir video atacağım. Ama %100 10.000 dislike gelecek. Bak %90. Bu videoyu da 10 dakikanın üstünde yapacağım. Neden acaba?
Boşuna. Oğlum yarım saat yapaydık.
Ves biliyor musun?
Hadi ben eve.
Benim El
Bir de yerim var ki.
Profesör adlı arkadaşımızla onu bir sallan, bir söyleyeyim. Lan oğlum bir konuşmama izin ver ha. Benim El Profesör yani Mustafa Kemal işte. Onunla videom var El Profesör'le. 32 dakikalık. 30 dakikalık. 2 dakikanın. Abi ben ne diyorum ya? Bugün çok saçma cümleler kuruyorum. Acaba neden?
Çünkü cümleyi bu videoyu başa al, tekrardan çek.
Yok be. Abi bu arada sakız. Aga be. Abi ne yapacağım ben? Sıçtım. Sakızı da leş gibi attım. <laughs> Sakızı da.
Kızı nereye attı?
Sakız bok yoluna gitti.
<laughs>
Sakız bok yoluna gitti.
Ay ay. Kanka ben ABS Barış'a geçeyim ya bir dur.
Au, au, au. Hayır.
Yok, ama şey olmuyor. Niye?
Abi yok. Yakıcı alacağım ben.
Daha dur Nani alacağım, seni trolleyeceğim ya. Bununla mı gireyim?
Yeşil geçitle gir aynen. Ben Broki aldım abi.
Yok.
Broki aldım evet. Sen ne aldın abi? Sen ne aldın?
Ben bir dahaki Nani alacağım. Unutturma. Nani'yi ben çok seviyorum.
Nasıl aldın?
Sen de Nani...
Hesap değişti.
He. Tamam, hesap değiştirirken videoyu durdur.
Ve o sırada o videoyu kes bence de. Çünkü çok boş yapmış olursun.
Aynen.
Çünkü ben saklambaçtan Nani'ye bayılırım.
Değiştirirken.
Çünkü çok iyi kaçıyor. Çünkü ultisini öyle bir basıyor bir şey diye manyak ediyor.
Çünkü anan yani. Anan.
Bot ağlama bot. Bulsun sen ya. Neyin ağlamasın?
<laughs> Ne alaka? Allah, Max çıktı.
Bot ağlamaya başlayınca geliyor.
Abi Max çıktı ya. Vallahi Max çıktı ya. Abi mega kutu açtım, Max çıktı ya.
24 can. Kanka beni izle.
Abi bir şey diyeceğim.
<laughs> Nasıl ben?
Yeni bir kutu geldi. Adı çalı kutusu. Max çıktı çalı kutusundan.
Kanka beni izle.
İzliyorum.
En azından video boş geçmesin.
Tamam. Zaten yeterince boş yaptık. Arkadaşlar böyle videolar boş yapma videosu. Boş yapma. Yani wow. Bir şarkı açayım mı? Açacağım. Ne açayım? Fearless. Fearless açacağım, evet. Fearless. Fearless. Lost Sky'dan Fearless.
Dur ben hesap değiştirip geliyorum.
Evet. Reklam girerse videonun ağzına. Ne yapıyorsun? He, video.
Dur ben hesap değiştirip geliyorum.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Yoksa çok boş yapmamızı dinlersiniz. Evet arkadaşlar. Ahmet arkadaşımız hesabını değiştirdi. Şimdi şarkımızı açıyorum. Oha, space kırıldı. İnternet bok gibi. İnternet bok gibi. Bence de. <laughs> Süper bir internetim var şu an.
Vallahi. Kanka ne zaman düzeldiysen
<laughs> Ya botlar abi, botlar bot olduğunu iddia etmiyor ya abi, emoji atıyorlar.
diyeceğim, sen de internet ne zaman düzeldin o zaman.
Botlar bot değil demek ki. Onları Supercell oynuyor belki. Belki o yüzden bu böyle e-sporcu gibi oynuyorlardır. Neyse şarkıyı dinleyelim abi, biz çok boş yapıyoruz.
Değil mi?
Şu an konuşma, şarkıyı duysunlar. Arkadaşlar bir videonun ağzına sıçtı. Videoyu durdurup geliyoruz. Evet geldik arkadaşlar. Yine Space'i kırdım abi. Space'i kırarak şarkıyı açıyorum ya. Senin ben ananı babanı karı.
Ben. Ya Mustafa tatlı bizi abi, bir de oynayalım.
Rıza baba birileri tek atıyor. Ya ben Cretless açmak istiyorum ya. Fearless'a Cretless çok benziyor. Ama Cretless daha güzel.
Bu şarkıyı sevenler baya fazladır ya. O yüzden açıyorum.
Kanka bir açacağım ya.
Bir dakika lan. Yalnız bu şarkılar telif değil mi?
Ama açma gibi bir niyetin var mı?
Bilmem. Açayım mı? Açıyorum. Space'i kırarak açıyorum. Ya hak. Onu bu sefer gerçekten space.
Kanka ben öneriyorum, sen açacaksın. Ben değişiklik yap.
Aa yeşil. Oğlum. İnternet bok gibi. Arkadaşlar.
Ben rengimi değiştireyim ben bir de. Bu sefer sonra.
Abi videoyu durduracaktım, internet kötü. İnternet düzeldi abi. Yapacağınız işe. <laughs> Yapacağınız internete. Ara mağarası yapıyorum.
Hayır.
<laughs> Ahmet'e troll challenge.
Hayatım ben Nani'yim. Farkında mısın bilmiyorum.
Anan ya. Nanisin. Ya vallahi videoyu oğlum o kadar YouTube noob'uyum ki videoyu kesmeyi bilmiyorum. <laughs> Lan. Hay. Hay senin ta internetine. Evet abi. Şu an 10.000 kere aksesuar kullandım. Oha o neydi lan? <laughs> Nasıl bir aksesuar? Abi Brock sıça sıça aksesuar atıyor ya. Usuru usuru atıyor aksesuarını ya. Ayıp Brock. Ayıp. Çok ayıp.
Video çekme sen Mustafa'ya gel video çek ne olur.
Neyse arkadaşlar ya. Böyle internet hemen yapacağız.
Tamam sen şu an video çekme.
Neyse arkadaşlar. Bu videomuzda leş gibi bir video oldu ama yükleyeceğim YouTube'a. Belki bir de düşünsenize arkadaşlar, bu video 10 milyon izleniyor.
Ya yükle bir daha çek.
What the. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bu videoya sizden 50 bin oha oha bir dakika lan, 50 binle 5 diyecektim. Bu videoya 5 like bekliyorum. 5 like gelirse bu videoda hiçbir şey yapmayacağız. Neyse hadi bay bay.